Abla, bugün bir çay bir değişik olmuş.
Hı.
Ne koydun sen bunun içine ya?
Ha. Anne sevgisi. Ya annemin eliyle olunca nasıl çay bile güzel oluyor değil mi ablacığım? Bak sen de sevdin.
Al bakalım.
Bu ne babaanne?
Aa, evin en yaşlısı.
Bu evin en yaşlısını sen biliyordum ya.
Bu çok güzelmiş. Nereden çıktı ki bu?
Aa, rivayete göre saraydan, Topkapı'dan.
Yo, rivayeti, rivayeti. Tarih kitapları bunu yazmadı ama bakın anlatayım size. Benim büyük büyük dedem bir kıza meftun olmuş. Ama ona verecek sikkesi yokmuş. Sikkeyi biliyorsunuz eskiden para derlerdi. Ama işte bu aşkından ince hastalığa tam düşecekken Kanuni Sultan Süleyman imdadına yetişiyor. Bak bak bak. Diyor ki bu diyor broşu al diyor. Ona hediye veriyor. Büyük dedem de bunu kabul ediyor. Diyor ki Kanuni Sultan Süleyman, tez bu broşu alasın, yarını isterken veresin diyor. Büyük büyük dedem de bunu alıyor. Kabul ediyor. Götürüyor, geline veriyor. İşte neden, neden, neden? Ah, bu broş bir apolet gibi yıllar yılı gelinlere veriliyor.
Bu annemdeydi değil mi babaanne?
Evet. Seneler evvel annene ben takmıştım. Ama broşu evde bıraktığını görünce geri gelmeyeceğini düşündüm.
Merak etme babaanne. Alize emanetin hakkını verir. Eski gelinin gibi terk edip gitmez.
Bu artık benim mi olacak?
Evet, senin.
Çok teşekkür ederim.
Bunu mücevherciye götürün de bir güzel temizlesin, pırıl pırıl parlatsın.
Tamam.
Ya prenses, has saraylı kimmiş görmüşsündür.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.